Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Evet, hem benim hem de kanalımın ilk elektrikli scooter videosu ile sizlerle beraberim. Bu hiçbir sponsorlu bir video değildir. Kendisi otomatik olarak benim satın aldığım ve kullanacağım bir elektrikli scooter. Çok araştırdım. Bu arada scooter ailesinde, scooter dünyasının kesinlikle amiral gemisi dediğimiz sınıfında bir alet. Materyal kalitesi olarak, motor gücü olarak, batarya gücü olarak, kendi sağladıkları olarak çok güzel şeyler sizlere sunuyor. Hepsine tek tek değineceğiz. Ama şöyle bir şey yapalım. Ben kutuyu açtım. Kutunun büyüklüğünü bir görün. Kutunun içinden neler çıkıyor? Öncelikle gelin bir onlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kutu baya heybetli. Şimdi bu koca arkadaşı birlikte açacağız. Üzerinde özellikleri yazıyor. Sizlere özelliklerini falan göstermeyeceğim. Zaten hepsini kendim anlatacağım. Hadi gelin açalım. Buradan sanırım lastikleri şişirmekle ilgili bir alyan anahtarı, bir de sibop tarzı bir şey çıkıyor. Bu kısımda şarj etmemize yarayacak iki yüz yirmi kablosu. Zaten hazır ve montajlı bir şekilde geliyor. Yok, gelmiyormuş. <laughs> Burada başka bir şey yok. Şunları içerisine atıyoruz. Plakamızı da takmışlar ama kötü takmışlar. Evet, kutudan bu şekilde çıktı. Sadece altı tane vidayla gidonu sabitledik. Materyal kalitesi olarak ilk böyle dokunduğumda, ellediğimde bana çok güzel bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Yan ayaklı olsun. Zaten şu amortisörleri falan inanılmaz olmuş. Şimdi gelin dışarıya çıkalım. Ben sizlere bunun testlerini göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi kutunun içerisinden pek fazla bir şey çıkmıyor. Bir kablosu çıkıyor ve alet çıkıyor. Zaten kapanabilir bir yapıya sahip olduğu için kendisini bu şekilde böyle kapatıp istediğiniz yere böyle kapatıp istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Şimdi biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. dokuz yüz wattlık bir gücü var. Bu güç sayesinde yirmi iki, yüzde yirmi ikilik yokuşları çıkabiliyorsunuz. Bunların da testini zaten beraber yapacağız. Süretim kaymak. Vallahi buraya çıkıyorsa her yeri çıkar. Türkiye'de yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Fakat Almanya'da bunun sınırı yirmi kilometre. Ben buralarda kullanacağım için yani bu makine yirmi ile sıfırlandırılmış yirmi kilometre hız yapıyor. Siz bunu Türkiye'den aldığınız zaman yirmi beş kilometre hız yapacaksınız. yetmiş kilometre bir menzile sahip. Biz bunu yetmiş demeyelim de elli falan diyelim. Hani sporda kullandığınız vesairede. elli kilometrelik bir menzile sahip. App desteği var. En büyük özelliklerinden bir tanesi Apple Bul'a ekliyorsunuz ve istediğiniz yerde harita üzerinden bir nesne olarak Apple cihazlarınızda, iPhone'larınızdan bu aletin nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. App desteğiyle birlikte alarm kurabiliyorsunuz, kilit ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki düğmelere işte yedi sefer sola, bir sağa kendinize bir kilit belirliyorsunuz. Onu kilitlediğiniz zaman hiçbir şekilde bu alet ilerlemiyor, yürümüyor. Alarm kurabiliyorsunuz app üzerinden. T C S patinaj önleme özelliği var. Aynı arabalardaki E P S özelliği gibi, yani herhangi bir patinaj esnasında kendisi devrini sağlayıp sizlere patinaj çekmesini engelliyor. Bu arada on mil, on inçlik, on milimetre diyordum, on inçlik lastiklerimiz var. Bu lastikleri de öyle bir yapmışlar ki yumuşak yapıyla içerisinde bir jöle, yani yumuşak jölemsi bir yapıyla yapmışlar. Bu da herhangi bir şey battığı zaman kendisini onarmaya yarıyor. Mükemmel bir şey değil mi ya? Hadi buralarda fazla böyle çivi şey yok da diyelim ki e, çivili bir ortamda bir battı, vida battı vesaire oldu. Çıktığı zaman kendi kendisini onarabilen bir lastiğe sahip. Ön tarafta gördüğünüz gibi led bir farımız var. Bu far da gece çok güzel bir görüş sağlıyor sizlere. Yanlarda gömülü sinyalleri var. Bunlar da gayet parlak olmuş. Gündüz bu güneşli havada bile gördüğünüz gibi bu parlaklıkları görebiliyorsunuz. Ben, ben sinyallere bayıldım ya. Baksana çok iyi olmuşlar. Yüksek sesli kornası var. Bu kornada bayağı bir ses çıkarıyor. Yani birinin sizi duymaması imkansız diyebiliriz. Elisam kalkar mısın? Bir şey göstereceğim. Ön tarafta Elisa böyle gel. Böyle gel. Ön tarafta tek, şöyle gördüğünüz gibi amortisör. Arka tarafta da ikili bir amortisörümüz var. Bu amortisörler sayesinde herhangi bir girintiye çıkıntıya geldiğiniz zaman ya da tırtırlı yollarda böyle gördüğünüz gibi esniyor. Bu da aslında, çık bakalım Elisa, zıpla. Zıpla. <laughs> Zıpla. <laughs> Tamam. Bu da bu şekilde tırtırlı yollarda beyin sarsıntısı geçirmemenize yarıyor. Birçok elektrikli scooter sahibi değilim ama birçok elektrikli scooter sürdüm. Birçoğunda da böyle tırtırlı yerlerde ve toprak zeminlerde baya bir sarsıntıdan böyle artık böyle beyniniz sallanıyor. Onu bunda kesinlikle yaşamıyorsunuz. Sen bana zor video çektiriyorsun. Git şuradan. Gövdemiz komple I P X beş su geçirmezlik sertifikasına sahip. Yani suya ve toza karşı dayanıklı. Batarya haznemizin olduğu alt kısım ise Bataryanın gömülü olduğu alt kısım ise I P X yedi sertifikasına sahip. Bununla birlikte de beşin iki üstü, yani kesinlikle su geçirmez bir batarya yapımız var. Kampanalı ön frenimiz var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Kampana dediğimiz şu oluyor. Kampanalı yani sıkıştırmalı ön. Elektronik de arka frenimiz var. Bu arka frenimizde ne işe yarıyor? Biliyorsunuz araç kullananlar, araba kullananlar, ehliyeti olanlar bilir. Daha doğrusu eski bir tabir diyebilirim. Motor freni dediğimiz bir olay var. Bir viteste gider, üçüncü viteste gidiyorken ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman araba motor frenine düşer. Aynısı bunda da geçerli. Siz gazı son bastığınız zaman fren kullanmadan çektiğinizde kendisi yavaş yavaş yavaşlıyor. Bu da motor freni, yani elektronik arka fren olmuş oluyor. En sevdiğim özelliği ise en sona sakladım. Rejeneratif güç kazanımı var. Bu ne oluyor?
Üzerindeki bataryayı, farı yanıyor, hemen kapatalım. Üzerindeki batarya ile seyir halindeyken, bu arada on beş bin amperlik bir bataryası var. Üzerindeki batarya ile siz gidiyorsunuz. Diyelim ki hafif yokuş aşağı bir yere geldiniz. Buradayken elinizi gazdan çektiğiniz anda yokuş aşağı giderken kendi kendisini şarj edebiliyor. Yani bu da ne oluyor? Siz yolda tüketim yaparken bir yandan da üretim yapmış gibi bir şey oluyorsunuz. Bataryanızı şarj ediyor. Gelelim app desteğine. Kısaca biraz app'ini göstermek istiyorum. App desteğine geldiğimiz zaman Segway'in Ninebot bu app ile çalışıyor. App'e giriş yaptım. Gördüğünüz gibi yüzde altmış şarjımız varmış. Şarjımız. Menzilimiz otuz menzil varmış. Böyle bir arayüzümüz var. Burada gösterge paneli dediğimiz zaman burada yaptığınız süreti görüyorsunuz. Harcadığınız kilovatı vesaire her şeyi buradan görebileceksiniz. Buradan cihazı açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an kapattım. Şimdi açıyorum. Bütün ayarlara buradan yapabiliyorsunuz. Rejeneratif geri kazanım şu anda zayıfta. Ben bunu güçlü yaptım mesela. Yürüyüş modunu aldığınız zaman burada yürüyüş modu var. Ee, scooter'la beraber yürüyüş, yani yürüme moduna geçiyorsunuz. Burada bütün her şeyini şarj sınırından tutun, spor modu için özel ayarlardan tutun, hepsini buradan tek tek yapabiliyorsunuz. En güzel kısmı ise bakın söylediğim parolayı buradan belirleyip herhangi bir parola belirlediğinizde sizden başka kimse bunu açamıyor. Kendinize rotalar belirleyebiliyorsunuz. İlk rotanızı kaydedebiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Şimdi gelelim, bakın burada Apple Bull'da bastık ve ben buraya tanımlamıştım. Geldim nesnelere. Bakın cüzdanım Ninebot G iki Max yazmışım. Harita üzerinden aleti, konumunu cüzdanımla beraber şu anda an ve an görebiliyorum. Bu da çok güzel olmuş. Özellikle app üzerinden güncellemeleri hızlı yapabiliyor olmamız benim çok hoşuma gitti. Bu arada dışarıdayız, biraz yansıma var. Helal edin. Hadi videoya devam edelim. Şu anda benim sizlere bu aletle ilgili söyleyebileceğim birkaç günlük kullanımımda kesinlikle malzeme kalitesinden, duruşundan, tuttuğunuzda hissiyatından malın kaliteli olduğunu anlıyorsunuz. Valla sponsor almadım diyorum. İnanın almadım. Ama çok araştırarak, isteyerek aldığım bir alet olduğunu söyleyebilirim. Ben ve eşim kullanacağız. Evde bir araba var. Bazen böyle bir yerlere gitmek gerekiyor. O yüzden böyle bir şey düşündük. Başka ürünle ilgili söyleyebileceğim bir şey yok. Deneyimledikçe yorumlarda birlikte buluşalım. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa bu ürünle ilgili bana sorabilirsiniz. Orada sizlere yanıtlamaya çalışacağım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bu arada ürün linkini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan güncel fiyatı. Bu arada otuz, otuz bin lira otuz beş bin lira arasında bir fiyatı var. Güncel fiyatına açıklamalardan bakabilirsiniz. Dilerseniz de güvenli bir şekilde satın da alabilirsiniz. Hadi ben kaçıyorum. Biraz şu arkadaşla zaman geçireyim. Merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz tekrardan. Görüşürüz. Ben kaçar. Bay bay. Hadi gidelim.